96 tarihinde dünyaya geliyorsun, 1996'da. Spora karşı her zaman büyük bir ilgi ve merak duyan bir çocuksun. İlk ve ortaokul öğreniminin ardından lisede de voleybol oynuyor. Bir yandan da atletizm takımında forma giyiyorsun. Erkek kardeşinle birlikte bütün boş zamanlarında spor ve antrenman yapıyorsunuz. Erkek kardeşin kırık kolunu güçlendirmek için, yani zamanında kırmış, şey yapıyor, boks yapıyor. Sen de iyileşmesi için ona eşlik etmek durumunda kalıyorsun. Gelip gidiyorsun onunla birlikte. Spor yaptığı salona gitmeye başlıyorsun. Voleybol ve atletizm zaten hayatında var. Boksa daha çok erkeklere uygun olduğu düşünülen sert bir branş. Erkek kardeşine bu branşta eşlik etmeye başladın. Spora, yani boksa özellikle nasıl bakıyorsun? Onu sorarak başlayayım.
Güzel yani şimdi
Bir kız çocuğu kolay kolay boksa ilgi duyar mı? Yani zannetmiyorum.
duyar.
Duyar mı?
Neden duymasın?
Pataküte bir şey olduğu için başta çok kızsal bir şey gibi görünmez. Genel kanı bu değil midir?
Karadeniz'de özellikle yani Karadeniz'de biz kadınlar olarak pataküte şeyleri biz yapıyoruz zaten. Yani bütün şeyleri, çayı, her şeyi yani ağır işleri yapıyoruz biz.
Baştan Trabzonlusun dedim. Evet.
Neden olmasın yani? Çok daha ağır şeyler yapıyoruz.
Tamam, ilgini çekti boks.
Evet.
Niye bana kızıyorsun canım? Soruyorum sadece.
Ha?
Kardeşine eşlik etmek için gittiğin boks salonunda kendini antrenman yaparken buluyorsun bir süre sonra.
Tabii.
Atletizmden edindiğin bilgiler teknik ışığında çok hızlı öğrenmeye başlıyorsun boksu.
Kardeşim ne yapıyor?
O da orada, oralarda. Yani zaten onun için gitmeye başlamıştı.
Evet.
Şimdi artık kendin içinde. Başka kız sporcular da var salonda. Oldukça kalabalık bir ortam. Bu yüzden ancak 1,5 ay sonra bir boks eğitmeni tarafından fark ediliyorsun sen salonda. Boksa ilgi duymaya başladığını ailenle paylaştığında en büyük desteği onlardan görüyorsun. Senin adına çok seviniyorlar ve bu branşta başarılı olmanı çok istiyorlar. 13-14 yaşındayken erkek partnerlerle müsabakaya başlıyorsun. İlk zamanlar aldığın darbelerin şiddeti seni fazlaca tabii ki etkiliyor. Morluklar ve sert darbelerle birlikte o güne kadar alışık olmadığın bir türde spor yaptığının farkına var. Yani bu alışılmış diğer şeylere benzemiyor.
Evet.
Neden boksu tercih ettin? Çok merak ediyorum. Rahatlamak için mi yoksa içinde bir öfke, bir birikim var, onu boşaltmak için mi yapıyorsun? Acaba öyle düşünüyorum. Bütün olumsuzluklara ve sertliğe rağmen boks yapmak sana zevk mi veriyor mesela?
Oraya gittim. Kardeşimin iyileşmesi için dersleri dinlerken hoşuma gitti. Yani boksun felsefesi mi diyeyim?
Seyrederken.
Yani boksun sadece bir yani işte mesela pataküte dediniz ya, aslında hiç de öyle bir şey olmadığını, bir satrançla psikolojinin, Ve sporun birleştiği çok özel bir alan olduğunu.
Aslında sporun geneli olarak
Yani ringin, şimdi evet, ve hocayı da çok sevdim bu arada.
Stratejiler gerektiren, taktik gerektiren, teknik gerektiren.
Usta, yani böyle şeylerde
Çok etkilidir değil mi?
usta ve şey ilişkisi, çırak ilişkisi zaten küçüklüğümüzden beri izleriz ya işte şey Rocky'de şeyde, yani usta iyiyse çırak da o kadar iyi olur.
Çırak ilişkisi. Tabii ben Rocky'yi değil de Cemal Kamacı'yı falan seyrederek öğrendim.
Evet.
Rocky sonra geldi. O sizin kahramanınız.
İşte 80'ler 90'larda onlar.
Benim de tabii. Evet, evet.
Bunu gördüm, hoşuma gitti ve boksun zekası hoşuma gitti.
Hı, peki. Voleybol veya atletizme dönmeyi düşünür müsün? Tam o yaşlarda. 13-14.
Boksta çok acayip bir şey var. Yani çok kısa zamanda birebir.
Cezbetti seni.
Evet, çünkü orada çok hızlı düşünmen gerekiyor ve hızlı düşünürken doğru nefes alman gerekiyor.
Tabii. Ve daha birçok şey.
Yani
Müthiş bir beden disiplini, koreografi, hareket disiplini.
çok, nasıl ifade edeyim? Çok iyi düşünebildiğim bir anksiyete anı gibi, yani anlatamıyorum.
Hmm.
Hem beynin kontrolü kaybetmiş gibi hem de çok güçlü bir kontroldesin. Bu ikisini bir arada yapabilmek bir bağımlılık yani.
İkisi arasında çok hızlı gidip gelme gerektiren bir şey değil mi?
Evet, bu büyük bir güç.
Peki bokstan dolayı ileri yaşlarda ruhsal, bedensel sıkıntılar olabileceği ihtimali, bir ihtimal bu. Seni korkutmuyor mu? Kız çocuğu her şeyde var.
Her şeyde var o ihtimal. Yani bokstan kız çocukları için boks dışında dünyada o kadar çok
<laughs> Tehlike potansiyeli var ki.
yani o boks aksine beni onlardan korur kardeşim yani ve başkalarını da koruyabilirim.
Evet doğru. Tehdit var. Kurtarıcı. <laughs>
Ben boksa başladıktan sonra sokakta daha güvende yürüdüğümü anladım. Ben gerekirse erkek kardeşimi de koruyabilecek güçte olduğumu tekrar fark ettim. Bunu biliyordum zaten, benim anneannelerimin, anneannelerimin anneanne çok güçlü kadınlar.
Tabii.
Ama ben bunu tekrar fark ettim. O yüzden de buna devam etmek istiyorum. Yani o konuda bir sıkıntı yok.
Tamam. Tamam. Antrenörün de desteğiyle sıkı bir çalışma programına başlıyorsun.
Evet.
Yorgunluk, darbeler ve küçük sakatlanmalar seni hiç yıldırmıyor. Bu aşamada senin için ailenin desteği son derece motive edici. Bu da çok güzel bir şey tabii.
Evet. Çok şanslıyım.
Çok şanslı birisin.
Çok şanslıyım.
Çok. Sana bu yolda biz genelde burada hep şeyleri konuşmak zorunda kalırız. Ailesini desteklemediği insanları konuşmak zorunda.
Hı hı.
Burada bambaşka bir şey var.
Evet.
Çünkü seni atletizm ve voleybolla ilgilenirken bu kadar mutlu ve enerjik görmemişlerdi. Boksta daha enerjik ve mutlu görüyorlar seni.
Evet.
Başarılarının ardı arkası kesilmiyor. Aktif spor kariyerin aileni de mutlu ediyor. Trabzon'da bir kulüpte müsabakalara giriyor ve burada fark edilince Fenerbahçe Spor Kulübü'ne transfer oluyorsun.
Geçiyorsun daha doğrusu. Hem seviyeni ilerletiyor hem de profesyonel bir yerde çalışma şansı yakalıyorsun. Başarın ve azmin birçok kişinin dikkatini çekiyor. Zaten spor yapıyordun ama branş değiştirdin.
Evet.
Şimdi profesyonel bir şeyde, kurumda, yapıda çalışıyorsun. Peki boks yaparak neyi hedefliyorsun? Yani ucu nereye varsın bu işin? Hayalin ne?
Şampiyon olmak.
Nereye?
Dünya. Olimpiyat.
Dünya şampiyonu oldu, olimpiyat.
Hı hı. Evet.
Sosyal çevrende boksör bir genç kız olarak tanımlanıyor olmak seni bir ek yük getirir mi buna? Çok feminen bir şey değilmiş gibi göründüğü için soruyorum dışarıdan bakıldığı zaman.
Ne gibi?
Feminen. Kadınsı bir şey değil ya boks biraz böyle falan.
Ama bunu kim dedi?
Ön yargılara karşı ya bu bir yük.
Değil mi? Bu bir ön yargı.
Tabii canım.
Yani ben ön yargıları
Tabii canım, zaten ifade ettiğim şeyin ilkelliğine baksana yani.
evet, ön yargıları gerçekmiş gibi düşünüp
Ben kendi fikirlerimi söylemiyorum. Yani dışarıdan birazcık provokatif olmayı deniyorum.
evet. Yani ben bir boksör olarak, ben bir boksör insanım yani sonuçta ben ön yargıları gerçekmiş gibi düşünüp hayatıma devam edersem onları gerçekleştirmiş olurum.
Evet, artık. Evet.
Onları düşünmüyoruz.
Erkekler nasıl bakıyordur acaba sana?
Korkuyor. <laughs> Yani çünkü ben onlarla da birebir, yani erkek ya da ben dünya şampiyonu olmaktan bahsediyorum. Zaten şu an birçok birebir şeyde, birebir de yendim yani çoğu kişi.
Bir genç kız olarak manitacılık yapmak istemiyor musun tırnak içinde? O birazcık boksör olmak
Yani şimdi o çok ayrı şeyler yani.
ayrı şey. Birisi bunları karıştırıyorsa onunla takılmam diyorsun yani.
Yani zaten bunu soran, bununla ilgili düşünen ne diyorsun derim yani. Ne, çünkü boks yani o bir özel hayat. Yani ben eczacı da olabilirim, boksör de olabilirim. Her şey olurum yani. İstersem hiçbir şey olmam. Hani bunun benim aşk hayatımla bir bağlantısı yok yani.
Bağ yok. Peki tamam. Boks hayatına devam ederken bir taraftan da Düzce Üniversitesi Spor Bilimleri, Beden Eğitimi ve Spor Öğretmenliği bölümünde okuyorsun.
Evet. Hı hı. Hı hı.
2018 yılında Bulgaristan'da düzenlenen Büyük Kadınlar Avrupa Şampiyonası'nda gümüş madalya kazanıyorsun. Ardından Romanya'daki Avrupa Şampiyonası'na gitmeye hak kazanıyor ve oradaki müsabakalarda 22 yaş altında altın madalya
Evet.
alıyorsun. Rakiplerini eleyip madalya kazanınca ne hissettin? Bir sporcu, özellikle kadın boksör olarak önemli bir başarı bu. O nasıl bir duygu?
Şampiyonluğa gidiyorum. Yani oraya gidiyorum. Yani ben boks yaparken Çok kalben de o işin içinde bir insanım.
Gönülsüz yapılacak şey mi canım?
Yani yok şöyle boksu yani herkesin boks anlayışı farklıdır.
Yo yo, anlıyorum. Öyle midir?
Bütün. Biri dans ederek yapar, birisi öfkedir. Yani her boks, yani boksun felsefesi dedim ya.
Motivasyonu farklıdır diyorsun.
Boksörlerin hayatında, boksörlerin hayatı zaten hepsine baktım. Yani çok acayiptir. Yani hepsinin motivasyonu orada, o dedim ya, o an, o beynin aynı şeyi iki anda yaptığı o an seni oraya getiren bir motivasyon olması lazım.
Evet.
Yani herkesinki farklı. Biri öfke duyar. Karşısındaki sadece öfkeyle gider. Biri burayla kalp akıl bağıyla gider.
Kalp akıl bağını kurar.
Ben çok okuyan da biriyim. Yani çalışkan da bir öğrenciyim bence.
Evet, ilmini de okuyorsun zaten.
Evet, o yüzden okula gittim. Yani bende farklı bir şey var. Çünkü ben antrenörüme zaten antrenörüme de bu kişi benim ustam olsa diye gitmişim. Sonra da düşünüyorum ki ben de bir gün birilerinin ustası olacağım ama bunun için eğitimini de almak istiyorum.
Birilerinin ustası oluyor. Tas tamam olman lazım.
Evet.
Peki yani bu soruya cevabını şöyle alıyorum. Tas tamam, bütün duygularımla, her şeyimle oradayım.
Evet.
İyiyim diyorsun. Avrupa Şampiyonası'nın ardından 2018 Dünya Şampiyonası'nın ilk turunda maalesef eleniyorsun. 2018'de. Bu sende duygusal açıdan çok büyük bir üzüntü yaratıyor. Çocukluğundan beri spor salonlarından çıkmadın. Aslında bütün amacın Dünya Şampiyonası'nda derece almaktı. Fakat yetersiz kaldın. Ağır bir hayal kırıklığı. Hayatında belki de en çok üzüldüğün dönem bu. Fazlasıyla yıpranıyor ve sporu bırakmayı düşünüyorsun. Bu sporu bırakmayı düşünüyorsun. Aklında okul var. Devam eden üniversite eğitimine ağırlık verip ileride öğretmenlik yapmak düşüncesi sana daha cazip görünmeye başlıyor. Büyük ve önemli bir karar aşamasındasın. Ailen, özellikle de annen ve antrenörünse boksu bırakmaman için ellerinden geleni yapıyorlar. Ne mübarek anneymiş. Her konuda sana destek olmaya, moral vermeye devam ediyorlar. Bu kadar emek verdin. Gerçekten de boksu bırakacak mısın? Vazgeçersen hayatında ne gibi yani bir değişiklik olur? Pişmanlık yaşar mısın belki de ileride bırakırsan? Neydi? Bir şans daha gerekmez mi? Ne dersin?
Çok canım sıkıldı. Yani çok çalıştım ve çok çok istiyordum.
Dünya şampiyonu olmayı.
Yani şöyle bir şey vardı. Çünkü hayat hikayelerinde öyleydi. Bir şeyi istiyorsan ve kafanda canlandırıyorsan, oraya odaklandıysan, eminsen o bir şekilde oluyordu.
Hı.
Oluyor. Filmlerde böyle. Evet oluyor, bir şeyler oluyor ama istiyor ve oluyor. Biz bunu izledik yani ben bunu izledim. Ben de Dedim ki dünya şampiyonasına gittim, ben şampiyon olacağım. Çok fena yenildim yani o zaman böyle değil miymiş? Benim kafamda kurduğum gibi değil miymiş? Benim bunu bir düşünmem lazım. Ben bir daha gidip bir daha mı yenileceğim?
Filmlerde ilk denediğin zaman başarırsın mı diyor.
Hayır, filmlerde de bir şeyler oluyor aslında. Ama bir yandan da onu da düşünüyorum.
Engeller çıkıyor.
Yani filmler gerçek mi?
Hmm.
Yani ben bir kendi kendime düşünüyorum. İzlediğim hayat hikayelerini düşünüyorum. Acaba diyorum ya buradan geri dönersem?
Ve pişman olursan?
Şimdi şu çok zor. Buradan geri dönersem filmlerdeki gibi kazanmam lazım artık. Yani yol o yol oluyor filmlerde şampiyonluğa. Ama
Ha, bırakma kararından dönersen. Evet.
ben buradan geri dönüp tekrar kaybedersem bunu kaldırabilir miyim? Sorun o. Ben o yüzden kapandım düşünüyorum. Herkes bana diyor dön dön. O kadar kolay mı?
Bak ne olmuş.
İkinci bir kaybedişi yaşayabilecek miyim? Ben bunu düşünüyorum.
Tamam. Bak ne olmuş. Son anda kararından vazgeçiyorsun. Yani bırakma kararından vazgeçiyorsun. Ailen ve antrenörün sayesinde ayağa kalkıyorsun.
Kim geçiriyor acaba beni?
Ailen ve antrenörün.
Ne kadar seviyorum onları.
Bu düşüşün ardından daha büyük bir azimle çalışıyor. 2019'da Rusya'da düzenlenen AIBA Uluslararası Boks Birliği Büyük Kadınlar Dünya Şampiyonası'nda gümüş madalya kazanıyorsun. Çek Cumhuriyeti'nde düzenlenen Uluslararası Boks Turnuvası'nda ve Minsk'te düzenlenen 2019 Avrupa oyunlarında altın madalya aldıktan sonra aynı yıl Madrid'de gerçekleşen EUBC Avrupa Boks Konfederasyonu Büyük Kadınlar Avrupa Boks Şampiyonası'nda 51 kiloda şampiyon oluyor ve en iyi kadın boksör seçiliyorsun. Bu başarılar üzerine 2020'de katıldığın Tokyo Olimpiyatlarında gümüş madalya elde ediyor ve Türk spor tarihinde kadın boks branşında olimpiyat madalyası kazanan ilk kadın sporcu oluyorsun. Şimdi dünya çapında başarın tescillendi.
Altını da alacağım.
Öyle görünüyor bu gidişle. Ve Türkiye'de bir ilki başardın. Ne hissediyorsun? Şu şeyde önce bir gümüşten, önceki altınlar ve son olimpiyat gümüşünden gidelim.
Bir kere aileme, ustama, şimdi ilk düşündüğüm şey kazandım. O var ya o kısa dakika, o ter, o şey. Onu algıladığım an ailem ve ustama büyük bir minnet, büyük bir teşekkür. Çünkü bu herkesi şey olmuyor, herkese nasip olmuyor yani böyle bir şey.
İlk kadınsın ya Türkiye'de bu başarıyı kazanan ilk kadın oluyorsun bir kere.
Evet. Yani bir kere bunun ben kıymetini biliyorum.
Çok büyük bir rol mü? Tabii.
Çok iyi biliyorum. Çok sevgim ve saygım var. Ben de ileride onlar gibi o yüzden olmak istiyorum ama
Bedeli ödenmiş bir başarı bu yani gerçekten de.
onlar için daha yolum var.
Evet.
Yani
Senin için de.
gücüm yettiği kadar. Çünkü onlar beni en güçsüz hissettiğim zamanlarda beni ayağa kaldırdılar.
Zamanda yanımda.
Benim artık orada olmam lazım.
Az kalsın bırakıyordun.
Evet.
Evet. Sence ilk duygusal çöküşün daha da güçlenerek spora devam etmene olumlu anlamda etki yaptı mı? Yani o çöküşte bir hayır var mı?
Evet, çünkü bence
Kararlılığını teyit etmiş oldun değil mi?
orada benimle yapılan konuşmalar bana, yani orada farklı bir şey var, evet.
Hmm. Ailenin desteği olmasa mesela böyle bir şey gerçekleşir miydi?
Evet. Hayır. Ve bence ustam, yani bana bu işi öğreten insan, bence onunla konuşmanız lazım.
O da tabii tabii.
O çok acayip bir insan.
Evet.
Evet.
Evet ama aile de özellikle de tabii.
Evet. Çok önemli. Evet.
Ailen seni hiç yalnız bırakmıyor. Özellikle annen güçlü hissetmen için, başarman için çok çabalıyor.
Bütün ailem.
Evet. Seninle uzun uzun önemli konuşmalar yapıyor. Her defasında başarılarına çok gurur duyduğunu, mutlu olduğunu söylüyor.
Ne güzel.
Herkes senden bahsediyor. Disiplinin, gayretin, azmin, özverili ve rakibine saygılı bir sporcu olman ki bunlar büyük meziyet.
Saygı.
Büyük meziyet bunlar.
İşte ben onu söylemek istedim, yani okuyorum.
Spor felsefesi deyip durdun ya, hep çok doğru gitmiş her şey.
Evet. Çünkü hepsi farklı oluyor.
Evet. Bütün bunlar annem ve ailen için altın madalyadan daha değerli. Sahip olduğun özellikler, gelişim.
Evet. Benim için de öyle.
Evet.
Ben iyi bir insan olmak için, insanlara yardım etmek için bu dünyadayım.
Aynen.
Ve bunu en iyi yapabileceğim yerin de boks ringi olduğunu biliyorum. Ve oradan devam etmek istiyorum.
Bu farkındalıkla sıkı antrenmanlara devam ediyorsun ve 2021'de Sırbistan'da katıldığın 10. Nations Cup Uluslararası Boks Turnuvası'nda gümüş madalya, Macaristan'da düzenlenen 65. Uluslararası Boks Turnuvası'nda yeniden altın madalya elde ediyorsun. 2022'de ise Avrupa Kadınlar Boks Şampiyonası'nda 50 kiloda mücadele ederek finalde rakibini 5-0 mağlup ediyor ve altın madalya, bir altın madalya daha kazanıyorsun.
Evet.
Zaman zaman kendini sorgulasa, tartsa bile çok azimli olduğu çok belli. Olduğum belli.
Denge işi olduğu için aynı zamanda karakterde denge de boksta çok önemli ve çok bana dengeli olmayı öğrettiği için anneme teşekkür ederim.
Denge yaşıyor. Ya, evet. Peki sen tabii ki çoktan anladın kimden bahsettiğimizi. Kendini zor tutuyorsun. Seyircilerimiz de bence çoğu anlamıştır.
Benim, evet.
Bir tanışalım, devam edelim, tamam mı?
Evet.
Geleceğim, oraya da geleceğim. Efendim, bu başarılı sporcuyla tanışıyoruz şimdi. Bir kere daha tanışıyoruz.
Kim bu arkadaşımız?
Buse Naz.
Buse Naz Çakıroğlu. Olimpiyat ikincisi milli boksör Buse Naz 21 Haziran'da Polonya'da düzenlenen 3. Avrupa Oyunları'nda 50 kilo finalinde karşılaştığı Fransız rakibini 5-0 yenerek şampiyon oldu ve altın madalyayı kazandı. Bu önemli başarılar üzerine Fenerbahçe Kulübü tarafından kendisine Mustafa Vehbi Koç Spor Ödülü verildi. Sırada 2024 Yaz Olimpiyatları var Buse için, Buse Naz için.
Evet.
Şampiyonluk kariyerine eklediği son altın madalyanın ardından yeni altın madalyalar kazanmak üzere çoktan çalışmaya başlamış durumda. Buse Naz bedensel ve duygusal olarak zorlu süreçlerden geçti ve yaşadığı bütün iniş çıkışlara rağmen ailesinin, özellikle annesinin ve antrenörünün, ustasının desteğiyle pes etmeden, yılmadan çalışıp toparlandı. Güçlü karakteri sayesinde devam etti ve birçok başarı kazandı. Onu her turnuvada izledik, takip etmeye de devam ediyoruz. Bizlere büyük gurur ve mutluluk yaşatan boksörümüz Buse Naz Çakıroğlu'na 2024 Yaz Olimpiyatlarında yürekten başarılar diliyoruz.